Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimizdeki bitkilerde oluşan böceklerden bahsedeceğim size. Şöyle görüldüğü gibi beyaz beyaz un biti dediğimiz böceklerden bahsedeceğim. Bunu nasıl yok ederiz? Onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Şöyle derin bir kaba 4 bardak su ilave ediyoruz. Çeşme suyu olabilir. Soğuk su. 2 kaşık Arap sabunu ilave edip iyice karıştırıyoruz. Sonra 3 kaşık da sirke ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra kağıt havluları koparıp bu şekilde katlayıp içine atıyoruz arkadaşlar birkaç tane. Sonra böyle böceklenmiş bitkimizin yanına gidip bunları hafifçe sıktığımız kağıt havluyla silmeye başlıyoruz. Bakın, yani bu bitkim geçen yıl böyle olmuştu. Ben tekrar bu karışımı yapmıştım. Tamamen geçmişti ve bitki canlanmıştı. Çok da güzel olmuştu. Şimdi 15 gün için bir tatile gitmiştim. Geldiğimde, döndüğümde bitkim bir yıl sonra tekrar bu şekilde olmuş. Bunun toprağından olabilir arkadaşlar. Ben bunun toprağını değiştireceğim sonbaharda. Ama şimdi önce temizliğini yapayım diyorum. Böyle karışımın daha beklettiğimiz kağıt havluları hafifçe sıkıp çiçeğimizin bütün yapraklarını, gövdesini siliyoruz tek tek arkadaşlar. Güzelce silelim. Tek tek. Kağıt havlu yoksa evde temiz bir tülbent de olabilir. Penye bir bez de olabilir arkadaşlar. Onunla da silebilirsiniz.
Bakın böyle. Aslında bitkiyi bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Arap sabunu ve sirkeli suyla güzelce yıkamış oluyoruz. Yani böyle zaten havlunun suyu iyice sıkmadan aldığımız için bitkiyi güzelce bu suyla bol bol siliyoruz ve dezenfekte etmiş oluyoruz. Bu karışımı 3 gün üst üste yapmamız ve aynı saatte yapmamız önemli. 3 günün sonunda bu şekilde yaptığımız zaman bitkimiz de hiçbir böcek kalmayacak ve tertemiz olacak. Evet. Şimdi ben bu bitki aslında püskürtme yöntemiyle de aslında yapabilirdik. Ama bu içeride olduğu için, her taraf batacağı için ben bu şekilde yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Saksı ağır olduğu için balkona da çıkaramadım. Bu şekilde kağıt havluyla çok fazla sıkmadan güzelce çiçeğimi yıkamış oldum. Evet, bu çiçeklerim de yok mesela. Bu da yuka çiçeği. Bunda da yok. Ama bunların dallarını bu karışımla bu şekilde silerseniz arkadaşlar, yapraklarını hem görünür görünmez zararlı canlılardan temizlemiş olursunuz, hem de çiçeğe güzel bir parlaklık vermiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir püskürtücü deterjanım vardı bunun içerisinde. Ben onu boşalttım. Kalan sıvıyı bunun içine ilave ettim, doldurdum. Yani Arap sabunuyla, elma sirkesiyle hazırladığım artan sıvıyı buraya doldurup balkondaki çiçeklerimi püskürtme yöntemiyle uyguluyorum. Çünkü bu benim gül ağacım. Gül ağacımda da bu şekilde bir sıkıntı oluştu. Sonra yanında limon ağacım vardı. Limon ağacıma da biraz sanki bulaşmış gibi. Hepsini bu şekilde yıkıyorum. Öyle hani sadece üstüne değil, altından, yanından ve arkasından, her tarafından püskürtmek lazım arkadaşlar. Yani bitkinin hiç kuru bir noktası bile kalmamış olması lazım. Ve bunu 3 gün üst üste tekrarlamanız lazım. Balkondaki çiçeklerinizi sabah saatlerinde yaparsanız daha faydalı olur.
Bakın böyle gövdesini de aynı şekilde püskürtelim gövdesini de. Ve bu da öbür limon ağacı. Yani bütün bitkilere bu şekilde püskürtme yöntemiyle ağaçlarımızı ve ya da işte bitkilerimizi yıkayabiliriz. Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Ben çok faydasını gördüm çünkü. Size de anlatmak istedim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.